Maskeli hırsız saraya girdi. Tüm askerler hazır olsun.
Al işte. Onu uyarmış olmama rağmen buraya gelmiş, ne yapmaya çalışıyor bu? Tutuklanırsa onu ben bile kurtaramam.
Aa, aa, aa.
Kimse bana bu şekilde dokunmaya cesaret edemez. Teker teker parmaklarını keseceğim. Böyle bakmaya devam edersen gözlerini de oyacağım. Hatta en iyisi direkt seni öldüreyim.
Aman Allah'ım, sesin gerçekten çok güzelmiş.
Hemen Meher'in odasına gitmeliyim. Onunla beni karıştırıyor. Aptal çocuk bu. Eğer böyle devam ederse parçalara ayrılacak, haberi yok aptal. Hayır, hayır, hayır. Böyle bir şey olmadan önce onu kurtarmalıyım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.